Bir de benden dinleyin.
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 İktisadi, İdari ve Sosyal Bilimler Fakültesinde öğrenci olmayı bir de benden dinleyin.
Kadir Has Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi bölümünde öğrenci olmayı bir de benden dinleyin.
Yönetim Bilişim Sistemleri bölümünde öğrenci olmayı bir de benden dinleyin.
Kadir Has Üniversitesi Uluslararası İlişkiler bölümünde öğrenci olmayı bir de benden dinleyin.
İktisadi, İdari ve Sosyal Bilimler Fakültesinde öğrenci olmayı bir de benden dinleyin.
Ekonomi bölümünde öğrenci olmayı bir de benden dinleyin.
Psikoloji bölümünde öğrenci olmayı bir de benden dinleyin.
İşletme bölümünde öğrenci olmayı bir de benden dinleyin.
Kadir Has Üniversitesi Uluslararası Ticaret ve Finansman bölümünde öğrenci olmayı bir de benden dinleyin.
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 Bir de benden dinleyin.